Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arzuhas semavatu vel ardu uiddet lil muttakin. Sadakallahu azim. Ali İmran suresi yüz otuz üçüncü ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Rabbinizden olan mağfirete ve genişliği göklerle yer arası kadar olan ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun buyuruyor Yüce Mevlamız. Kıymetli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimiz üç aylar. İnşallah üç gün sonra pazartesi günü başlayacak. Üç ayları anlatacağız. Ee, kısa da olsa sizlere kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, Yüce Allah kullarının kısa hayatlarını imanla geçirmeleri ve bu vesileyle ebedi hayatları olan ahiret hayatında kurtuluşa erenlerden olmaları için birçok fırsatlar sunmuştur. Bu fırsatların en önemli zaman dilimine kavuşuyoruz inşallah. Recep, Şaban, Ramazan aylarını, aylarını Allah Teala hepimizi inşallah bu ayları kapsayan bir mevsime kavuşacağız inşallah. Üç gün sonra. Bu sebeple Yüce Rabbimize binlerce hamd ediyoruz. Bizleri bu zamanlara eriştiren, imana kavuşturan, ümmeti Muhammed olmayı bizlere nasip eden Rabbimize şükürler olsun kardeşlerimiz. Üç aylar, kameri ayların yedincisi olan Recep'le başlayan, Şaban'la devam eden ve nihayetinde Ramazan'la son bulan ayların toplu adına üç aylar deniyor kardeşlerimiz. Sevgili Peygamberimiz bu aylara girince şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan ayına, bizi Ramazan ayını bize mübarek eyle diye Peygamberimiz bizi Ramazan ayına kavuştur diye dua edermiş kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, üç aylar Recep ayı ile başlamaktadır. Recep ayı ise İslam gelmeden önce Araplar arasında haram aylardan sayılan ve kendisine hürmet gösterilen bir aydı kardeşlerimiz. İslam diniyle beraber bu aya verilen hürmet devam etmiştir. Allahu Teala Recep ayını haram aylardan saymış. Sevgili Peygamberimiz ise bu aya çok değer vermiştir kardeşlerimiz. Bu ay çok değerli. Recep ayı. Recep ayında bulunan iki kandil gecesi vardır kardeşlerimiz. E, bu aya ayrı bir değer katıyorlar. Bir tanesi e, Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili, yani bir dahaki cuma akşamı. Bu akşam inşallah Regaib Kandili ve yirmi yedinci gecesi, Recep'in Recep'in yirmi yedinci gecesi olan Miraç Kandili kardeşlerimiz. Recep, e, Regaib Kandili ile müminler bu önemli aylara giriş yapmaktadır. Miraç Kandili ile müminlere beş vakit namaz emredildiği, Bakara suresinin son iki ayetinin verildiği ve iman ile ölenlerin cennete gireceğini müjdelendiği bir gecedir o gece kardeşlerimiz. Yani Bakara suresinin son iki ayeti hangisi? Amener Resulü kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, Hazreti Ayşe validemizin bizlere aktardığına göre annemiz Hazreti Ayşe, Peygamberimizin eşi, Peygamber Efendimiz <clears throat> pek az kısmı hariç, pek az kısmı hariç Şaban ayını baştan sona oruçlu geçirirdi diyor. Şaban ayını baştan sona oruçlu geçirirdi diyor Hazreti Ayşe. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında niçin fazla oruç tuttuğunu sor, e, tuttuğu konusunda e, şöyle diyor. Şaban amellerin Allah'a arz edildiği aydır. Yaptığımız amellerin Allah'a arz edildiği aydır. Ben oruçluyken amelimin Allah'a arz edilmesini istiyorum demiş Peygamberimiz. Bakın kardeşlerimiz. Sonra başka bir hadiste de diyor Peygamberimiz, Şaban ecel, e, ecellerin yazıldığı bir aydır. Ecellerin, hepimizin ölümünün yazıldığı yani bir aydır. Tabi e, kimin geldiyse onlarınki yazılıyor. Efendim, ben oruçluyken ecelimin tayin edilmiş olmasını istiyorum demiş Peygamberimiz. Onun için Şaban ayı çok kıymetli. Bakın yine e, kardeşlerimiz, Şaban insanların büyük kısmının Ramazan ile Recep ayları arasında ihmal ettikleri bir aydır diyor Peygamberimiz. Yani Recep'i önemsiyoruz yeni girdiğimiz için, sonra Ramazan zaten önemli. E bu arada Şaban'ı ihmal ediyoruz diyor Peygamberimiz. Ben onu ihya etmek istiyorum. Onun için çok oruç tutuyorum diyor Peygamberimiz. E, bu gibi açıklamada bulunmuştur Peygamberimiz Şaban ayı hakkında kardeşlerimiz. <clears throat> Kıymetli müminler, <clears throat> susuzlukta suyun bulunması neticesinde suyun kıymeti daha iyi anlaşılır ve daha verimli kullanmaya özen gösterilirse, manevi yağmurların sıkça yağdığı, gönüllere rahmetin bolca ulaştırıldığı üç aylardan azami şekilde istifade etmeye çalışmalıyız kardeşlerimiz. Çünkü bu davranış şekli elbette kendi menfaatimize olacaktır. Ne kadar güzel işler yaparsak üç aylarda o kadar sevap kazanacağız kardeşlerimiz. Kendi menfaatimize. Hayatımızın her anını bir fırsat olarak görmemiz gerekmektedir. Çünkü bizler gelecekten haberdar değiliz. Ne zaman doğacağımıza karar veremediğimiz gibi bu dünya hayatından ayrılışın ne zaman olacağına, ölümle ne zaman bulaşacağımıza da biz e, bilemeyiz, haberimiz olmamaktadır kardeşlerimiz. Bu sebeple bugün girmiş olduğumuz, yani bu üç ay, üç gün sonra inşallah girmiş olduğumuz üç ayları da fırsat olarak bileceğiz inşallah. Bu aylarda şu hususları yerine getirmek suretiyle feyiz ve bereketin üzerimize inzal olmasına sebep olacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle insan olmamız hasebiyle yapmış olduğumuz birçok hatalarımız, birçok günahlarımız vardır. Bu ayların üzerimize yağdırmış olduğu merhamet ve mağfiret yağmurlarından istifade etmeli, isyanlarımıza, hatalarımıza ve günahlarımıza tövbe etmeliyiz. Çünkü Yüce Rabbimiz tövbe edenlerin tövbelerini kabul ettiğini bizlere şöyle müjdeliyor. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu sümme yestağfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Kim bir kötülük yapar yahut nefsine zulmeder de sonra Allah'tan mağfiret dilerse Allah'ı çok mağfiret sahibi ve esirgeyici bulacaktır diyor Yüce Mevlamız. Kıymetli kardeşlerim, eğer kul hakkı almış isek üzerimizde bulunan bu hakların helal olması için çaba göstermeliyiz. Yapmış olduğumuz bütün hatalar için pişmanlık duymalı ve bir daha işlemeye, işme, işlememeye azimli olmalıyız kardeşlerimiz. Gelmiş ve geçmiş bütün günahları affedilmiş olduğu, kendisine müjdelendiği halde günde yüz defa tövbe ve istiğfarda bulunan bir peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak bizler de Rabbimize tövbede bulunmalıyız. Yüce Rabbim bu mübarek günlerin ve ayların hürmetine yapmış olduğumuz bütün hatalarımızı, günahlarımızı bu gece yüzü hürmetine ve gelecek olan mübarek aylar yüzü hürmetine affeylesin inşallah kardeşlerimiz. Zaten biz tövbe yapacağız biraz sonra. İnşallah Yüce Mevlam e, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışlasın kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, Ramazan ayında tutacağımız bir aylık oruçtan başka, bakın Ramazan ayında tutacağımız farz olan bir aylık oruçtan başka, Recep ve Şaban aylarında da oruç tutmaya özen gösterelim. Pazartesi ve Perşembe günleri, ayın on üç, on dört, on beşinci günleri, eyyam-ı biz dediğimiz on beşinci günleri ve kandil gecelerinde oruç tutalım. Yani kandil gecelerinin günü sonrasında. Yani bu gece kandil gecesi ise bugün, bunun yarınki gününde oruç tutmak gerekiyor kardeşlerim. Çünkü e, hicri olarak yani normalde gün geceden sonra geliyor. Onun için e, bunu bu şekilde bilelim. Nefsimizi dizginleyen ve günaha gitmeye en büyük engellerden olan oruca ayrı bir ehemmiyet verelim kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, bu aylar namaz ibadetimizi hayatımıza aktarmada ve hayatımızın bir parçası haline getirmemizde önemli zaman dilimleridir. Yani üç aylar sadece namaz kılmayı değil, aynı zamanda namazımızı cemaatle kılmayı ahlak haline getirebileceğimiz çok önemli mübarek bir aydır kardeşlerim, aylardır. E, beş vakit namazımızı cemaatle kılmaya gayret gösterelim. Yüce Rabbimizin bizlere bildirmiş olduğu şu ayet-i kerimeyi yeniden hatırlatma, hatırlamakta fayda vardır kardeşlerimiz. Yüce Mevlam buyuruyor ki: "Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve ekimis salah. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker."
Sana kitaptan vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Gerçekten namaz çirkin, çirkin, utanmazlıktan, fahşadan, kötülüklerden insanı alıkoyar, çirkin şeylerden insanı alıkoyar namaz kardeşlerimiz. Onun için namaza önem gösterelim. Üç aylar en azından ya kılmayan kardeşlerimiz bu üç ayları vesile kılıp başlasınlar ve bir daha da bırakmasınlar kardeşlerimiz. Namaz çok önemli. Namaz her yerde lazım. Namaz e, e, bu dünyada lazım. Ah, e, kabirde girdiğimiz zaman soru sorulacak, namaz kıldınız mı diye, orada lazım. Sonra ahirete gittiğimiz zaman işte Yüce Mevlamızın karşısında namaz kıldın mı diye sorulacak, orada lazım. Kardeşlerimiz namaz çok önemli. Namazı ihmal etmeyin genç kardeşlerim. Gençlerimiz namaz, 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 başka bir şey söylemiyoruz. Kıymetli kardeşlerim, üç önemli ay: Recep, Şaban, Ramazan. Üç aylar kameri ayların yedincisi olan Recep'le başlayan, Şaban'la devam eden ve nihayetinde Ramazan'la son bulan ayların toplu adıdır kardeşlerimiz. Üç aylar mevsimi sanki manevi hayatımızı bakıma alacağımız yoğun bir zaman dilimidir kardeşlerimiz. Üç aylar ilahi rahmetin sağanak sağanak yağmaya başladığı zaman dilimidir kardeşlerimiz. Üç aylar Peygamberimizin hakkında duada bulunduğu zaman dilimidir kardeşlerimiz. Üç aylar içerisinde barındığı dört önemli geceyle affedilmek isteyenler için bulunmaz bir zaman dilimidir. Affedilmek isteyen kardeşlerimize, aha size dört tane hayırlı gece, aha size üç aylar. İşte affedilmek isteyen affedilsin işte, mücadele etsin, uğraşsın, Allah'tan af dilesin. Evet kardeşlerimiz, üç aylar halini düzeltmek isteyenlere bir fırsat. Üç aylar rahmetin gazabı geçtiğinin bir e, rahmetin gazabı geçtiğinin bir sembolü. Yani rahmet daha fazla, gazap daha azdır üç aylarda. Evet kardeşlerimiz, üç aylar yaratanın yarattığını unutmadığının tezahürüdür. Üç aylar yaratanın yarattığı kullarına karşı gösterdiği sevginin sonucudur. Evet, Yüce Rabbimiz Recep'i ve Şaban'ı bizlere mübarek kılsın, bizleri Ramazan'a kavuştursun, kendi rızasına uygun işler yapmayı her birimize hakkıyla nasip etsin kardeşlerimiz. Allah Teala üç ayları hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Bu üç aylarda affedilen kullardan olmayı cümlemize nasip etsin kardeşlerimiz. İşte bu geceki sohbetimiz buydu çünkü üç gün sonra üç, üç aylar başlayacak. Üç aylar hakkında ufak bir bilgi vermiş olduk sizlere. Siz hepiniz tabi biliyorsunuz. Hepiniz Allah'ın izniyle bilmediğiniz bir şey yok. Hep öğrenelim, kitaplar var çünkü öğrenebiliyoruz. Okuyoruz, okuyabiliyoruz. Yani şimdi malum biliyorsunuz sosyal medya hepimizden hoca. Her şeyi bize söylüyor, gösteriyor. Biz bile oradan okuyoruz yani. Onun için kardeşlerimiz e, çok bilgilerimiz var ama o bilgileri uygulamadığımız için hata ediyoruz. Yani bildiğimiz şeyleri uygulasak inşallah e, tam yapacağız dinimizi ama uygulamadığımız için hata ediyoruz kardeşlerim. Evet efendim, Allah'a emanet olun efendim. E, şimdi tevbe yapalım, tevbe istiğfar yapalım Cuma gecesi hasebiyle. Ondan sonra inşallah.